Merhaba arkadaşlar, on dokuz Mart Cuma günü için seçtiğimiz dokuz T L doksan beş kuruş ile satışta olacak dokuz ürün. Yuvarlak tepsi, dokuz T L doksan beş kuruş. Woodoy marka birinci I Q Test, dokuz T L doksan beş kuruş. Peluş saç bandı, dokuz T L doksan beş kuruş. Kapaklı küçük kutu, dokuz T L doksan beş kuruş. Plastik çek pas, dokuz T L doksan beş kuruş. Cam kazıma aparatı, dokuz T L doksan beş kuruş. Yer fırçası, dokuz T L doksan beş kuruş. Sprey boya, dokuz T L doksan beş kuruş. Pas sökücü sprey, dokuz T L doksan beş kuruş. Hızlı yapıştırıcı artı yapıştırıcı aktivatör, dokuz T L doksan beş kuruş. Abone olup beğenide bulunmayı unutmayın, teşekkürler.